Gel aşkım. Geç. Çok yaklaşma. Yemek yemez korku. Gel bakalım. Gel anneciğim. Aa, Aren bak bak şuna bak anneciğim. Aa, kendini sevdiriyor. Gel sen de gel.
Ben çok yaşa.
Sen de gel. Gel.
Ben yapacağım.
Gel tamam, bayrağımızı göster gel. Bak bak. Ot veriyor baba Aren. Gördün mü? Ot yiyor anneciğim. Bir daha ver hadi Süleyman. Aren sen de verir misin? Aa gidiyor.
Gitme.
Gel gel. Bak sen gelmedin diye gidiyor Aren. Gel. Tut elimden.
Ay.
Gel anneciğim gel.
Ben
Kuyuya doğru gidiyor. Bak kuyuya doğru gidiyor. Aa, ay üstünden atladı Aren. Evet annem orada tavuklar var ama biz daha bunlara bakıyorduk. Tavuklara mı bakalım bir de? Ürü diyorlar evet.
Şuraya düşerler şimdi.
Düşmezler annem, onlar biliyordur orayı.
Anne uçacağım.
<laughs> Uçmazsın korkma.
Ay.
Ay kaçtılar. Senden mi korktu onlar? Gördün mü nasıl kaçıyorlar Aren? Senden korktular ya.
Gelin. Come on. Come on.
<laughs>
Come on.
Bak bak nasıl kaçıyorlar Aren. Gördün mü? Aren.
Ne?
Şu koyunların yanındakine bak. Hugu Wigi.
Kesinlikle.
Kismisi de orada evet anneciğim. Bunlar nereden çıktı yoksa koyunlara zarar mı verecekler Aren? Aren ne yapacağız? Koyunlara zarar mı verecekler? Ne yapıyor bunlar? Gel yaklaşalım Aren. Koyunları kurtarmamız lazım. Gel Aren. Ay. Aren bir plan yapalım. Nasıl kurtaracağız bu kuzuları?
Anne, biz nasıl kurtulacağız bunu?
Efendim. Biz nasıl kurtulacağız? Biz arabaya binersek kurtuluruz. Kaçar gideriz ama koyunlar nasıl kurtulacak?
Anne, bizim kaçmamız için sen oradan gitsin.
Efendim.
Sonra ben de bir kitap olsun. Benim de bir sen bak ben
Ama o zaman koyunları nasıl kurtaracağız? Ay Aren, Aren uçuyoruz, rüzgar var. Aren uçuyoruz. Aren uçuyoruz. Aren o kadar rüzgar var ki uçuyoruz, şu rüzgara bak. Ay seni yakalayamıyorum Aren. Uçup gidiyorsun Aren, uçma bekle.